Dekor olarak kullanılıyor hem ekmeklik olarak.
Ekmeklik, sebzelik, bütün şey
Evet. Hı hı.
Yani isteyen istediği gibi
böyle dekor.
Evet, dekorların ismi
kullanabilir. Şöyle
Evet.
neydi?
dekor.
Yani e, duvar süsü.
Şöyle. Duvar süsü, evet.
Hı hı, duvar süsü.
Evet.
Evet. Az önce bir e, dekor ismi söylediniz de.
Cimem bunların ismi. İkinci ismi Cimem.
Hı hı.
E, böyle üçlü e, kullanılıyor.
Şöyle.
Hı.
Öyle mi?
Evet.
Hmm, anladım.
Üçlü.
Fiyatları nedir bunların?
E, subla yani iki yüz elli, e, üç yüz büyüklüğüne göre değişiyor.
Anladım.
Evet.
Şu ne kadar? O ne?
Bunlar bu e, büyük tabak hem ekmeklik, ekmek, tandır
Hı hı.
Tandır ekmeği
ekmeği
O ne kadar?
yapılıyor burada.
yani biraz daha pahalı.
Bununla.
Büyüklüğüne göre değişiyor. yedi yüze çıkabiliyor.
Peki şey bunu e, yani buğdayın sapından yapıyorsunuz değil mi?
Evet evet.
Tamamen doğal
Doğal.
Buğdayın sapı.
maddeden yapıyorsunuz.
İçi dışı.
Yıkanıyor zaten.
İçi dışı aynı.
Evet, yıkanıyor.
Yani doğal.
Siz de yapıyorsunuz değil mi?
Beraber
Tabii tabii.
Hı hı, beraber yapıyorsunuz.
yapıyoruz, evet. Bu da yazı. Daha önce e, yapmıştık.
Evet. Evet.
E, zarar gördü biraz ama yine de iyi.
Evet. Hı hı.
Duruyor yani, herhangi bir sıkıntımız yok.
Evet. Şu tabii aşağı.
Bu da eski bir tepsi.
Evet.
Daha önce.
Nenelerimizin yaptığı.
Onu satıyor musunuz?
Bu tarihi bir eser.
Hı hı.
Biraz pahalıdır.
Yani e, tarihi eser deyince fiyatlarını söylerseniz millet öğrenmiş olur.
E, tamam da ama hani en azından e, yüz yüze söylediğimizde daha şey olur.
Şöyle. Bu da dekor olarak kullanılıyor.
Yani fiyatı söylerseniz insanlar sizi izleyince sizi arasın yani nasıl bulabileceğini bilsin.
E, tamam da hani beğenir, e, özelden bize yazar, öyle şey yaparız.
Şimdi özelden değil, adınız Nahya Güzelyurt.
Evet.
Arkadaşımızın Atra Güzelyurt.
Evet.
Arkadaşlarımızı e, Saman e, Samankaya Mahallesi değil, Samankaya köyünde, yani Antakya'nın Defne ilçesinde bulabilirler sevgili arkadaşlar.
Samankaya Mahallesi. Evet. Evet.
İsimleri var.
Evet.
Eğer e, hani e, bulmak isterseniz de bize müracaat edebilirsiniz.
Evet.
Şöyle alalım sizi.
Hı hı. Tabii.
Bu da çok güzel olmuş ya arkadaşım ya.
Tamam.
Çok harika olmuş ama rengi kırmızı beyaz olsaymış çok daha güzel olurmuş.
Bu e, şey e, tam kırmızı çıkmıyor renkler. Bunlar organik renk.
Hı hı. Evet, anladım. Çok güzel olmuş.
E, evet, kök
Kök.
Yine de
boya.
Boya.
fiyatlarını söyler misiniz? üç kuruş beş, üç aşağı beş yukarı, yani yedi yüz lira diyelim.
Tamam yani
Şu ne kadar mesela?
bu biraz daha pahalı.
Yani üç bin lira mı, bin lira mı, beş bin lira
Evet.
Yani
mı?
Bu iki bin lira bu.
iki üç bin.
iki bin lira. Şu ne kadar?
Evet. O bin lira.
Bin.
He, bin lira.
Evet.
Ama bunlar gerçekten ömürlük ve e,
Evet.
Evet.
Hep e, içi dışı zaten e, şey kök boyası, boya olarak kök boya kullanıyoruz ve
istediğiniz zaman yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet.
Böyle.
buğday sapı.
Evet. Çok güzel. Evet. Bu arada arkadaşlar bu videomu da yayınlamamı müsaade eder misiniz?
Tabii.
Yani
Yani satış için, sizi tanıtmak için.
tamam.
Bu arada Kültür Bakanlığı sanatçısı olarak sizi tebrik ediyorum.
Evet.
Ödüllü yani e, hocalarsınız diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, sağ olun.
Yani sadece arkadaşlar bunlar sadece sepet örmüyor. Yani herhangi bir şey yapmıyor.
Ee, süs eşya da yapıyoruz.
Her şey, süs eşyaları bizi aşar. Şimdi bir gelir misiniz?
Ee, burada isterseniz buraya da gelin bakın.
Bir videonuzu kapatayım.
Ben...
Tamam. O ayrı bir şey çünkü.
Evet.
Bunu sepeti kapatalım.
Aha. Tamam.
Ee, kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, elinize sağlık.
Antakya'ya büyük geçmiş olsun. İnşallah her şey güzel olur. Allah büyüktür.
İnşallah, inşallah.
Evet.